İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural seçim çalışmaları kapsamında esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Başkan Adayı Tural çalışmalar kapsamında kent merkezindeki esnaf ziyaretlerini bugün de sürdürdü. Esnafın ve Ispartalıların yoğun ilgisi ve desteğiyle karşılaşan Başkan Adayı Tural, 31 Mart yerel seçimleri sonrası göreve gelmesi halinde kente kazandıracakları yatırımları esnaf ve vatandaşa tek tek anlatıyor. Esnaf ve Ispartalılar Başkan Adayı Tural'a 31 Mart yerel seçimlerinde başarılar diledi, destek mesajları verdi.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Sağ olun başkanım, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Seçim çalışması yapıyoruz.
Evet, arkanızdayız başkanım.
Eyvallah.
Her zaman.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Var mı bizim destekleyeceğimiz bir ihtiyacınız?
Açılışımızı daha yapmadık. Nasipse sizle beraber yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah yapalım.
İnşallah bekleriz başkanım.
31'den sonra yaparsak belediye başkanı olaraktan geliriz.
Amin inşallah.
Sizlerin desteğiyle.
Temennimiz o yönden yani.
Allah razı olsun.
Ben de yardım.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Oy kullanıyoruz mu burada?
Evet.
Uzman? Size. İyi Parti. Ahmet
Çok heyecanlı bir şekilde sizi görünce heyecanlandım.
Öyle mi?
Bizden sabah dershanede konuşmuştuk.
Öyle mi? Sabah beni mi konuştunuz? Evet. Maşallah. Peki. Arkamdan dedikodu yaptınız bana.
Yok, oylar size diye
Öyle mi? Peki bakalım. Çok teşekkür ederim. Uzman çaylar da benden.
Teşekkürler. Peki. Evet değerli başkanıma Ahmet Tural'a güle güle yolun açık olsun diyoruz. Onu inşallah başkan olarak Isparta'mıza medarı iftiharımız diyoruz.
Eyvallah.
Saygı sevgiler Sayın Başkanım. Yolun açık olsun.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hepimiz hayırlı olsun inşallah.
İnşallah Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun sizlerin sayesinde.
İnşallah, inşallah başkanım.
İnşallah bekliyoruz desteklerinizi, dualarınızı.
İnşallah. Allah muvaffak etsin başkanım.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Desteklerimiz sizinle.
Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Biz de uğraşıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah başarılar versin inşallah.
Allah razı olsun. Başarı sizlerin desteğiyle.
Allah mahcup etmesin.
İnşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Gönlümüz sizinle beraber.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Şükür sizleri sormalı.
Allah razı olsun. Seçim çalışması yapıyoruz.
Evet, desteklerimiz sizlerle inşallah.
Destekler. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bak bu değişim yapalım.
İnşallah, inşallah yapacağız, Allah izin verirse.
Allah razı olsun.
Sizin yanınızdayız başkanım, sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Bir sefer yapalım.
Allah razı olsun. Tamam inşallah.
İnşallah kardeşim. Var mı isteğin?
Allah razı olsun başkanım.
Eyvallah.
İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, esnaf ziyareti sonrası Isparta'da faaliyet gösteren Çağrı Merkezi'nin yönetimi ve çalışanlarını ziyaret etti. Belediye ve İl Genel Meclisi üyelerinin de katıldığı ziyarette Başkan Adayı Tural, Çağrı Merkezi yöneticilerinden istihdama yönelik bilgiler aldı. Ardından Başkan Adayı Tural, Çağrı Merkezi yöneticileriyle birlikte çalışanları ziyaret etti. Tural, Çağrı Merkezi çalışanlarına çalışmalarında başarılar diledi, 31 Mart yerel seçimlerinde destek istedi. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, Isparta'da istihdama yönelik yapılan çalışmaları her zaman destekleyeceklerini belirterek Çağrı Merkezi yöneticilerine teşekkür etti.
İlimizin en büyük Çağrı merkezinin hatta ülkemizin telekom bünyesindeki en büyük çağrı merkezlerinden biri olan 32 Net çağrı merkezimizi ziyaret ediyoruz. İlimizi böyle 1760 kişiyle istihdam sağlayan çağrı merkezi yöneticilerine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Büyük bir ekonomiye katkı, işsizliğe, istihdama büyük bir katkı olması dolayısıyla da buranın işletmesini yapan çağrı merkezi yöneticilerine, yönetim kurulu başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Bugün de burada bizleri ağırladılar. Buradaki çağrı merkezindeki görev yapan arkadaşlarımızla beraber olduk. İnşallah önümüzdeki seçimlerin ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Ziyaret hatıra fotoğrafıyla sona erdi.